Bekle bizi Bursa.
Bursa bekle, biz geliyoruz.
Elveda Eskişehir.
Elveda. Hoşça kal.
Bir gün yine görüşmek üzere.
İnşallah daha güzel, daha ılık bir mevsimde geliriz sana. <laughs>
Hava sıcak geldi.
Gerçekten ya. Bir de bizim tam Eskişehir'e geldiğimiz anda havada birden değişince biz de bir garip olduk böyle.
İyice soğuk.
Aslında bizim için problem değil yani, biz soğuğa dayanırız ki ben soğuğu seven bir insanım. Ama çocuk olunca çocuğu düşünüyorsunuz. Hani gezilmiyor dışarıda açıkçası. Karavanın içi soğuk değil yalnız. Yani gerçekten korktuğumuz kadar değil.
Bir de Webasto da var. Webasto
Webasto aşırı derecede ısıtıyor. Allah razı olsun <laughs> ondan. Sobamız da güzel. Böyle bir iki saat akşam vakitleri yakıyoruz.
3-4 tane odun attık mı o bizi bir iki saat götürüyor zaten.
Oo, bayağı bir sıcak oluyor. Hatta yanaklarımız falan kızarıyor böyle. İşte o şekilde yani biz soğuktan çok şikayetçi değiliz ama çocuk olunca gezilmiyor dışarıda. Yoksa ben eminim Eskişehir'in daha ne görmediğimiz yerleri vardır.
Yani
Bir de Bursa'yı görelim. Bursa'yı merak ediyorum. Feribotla İstanbul'dan da 1,5 saatte falan, değil mi?
tam bilmiyorum saatini.
Bakalım bir de orayı görelim. Neler var neler yok.
Bursa'ya gidince bir de orada bakacağız. Müze kart çıkartabilirsek bizim için daha iyi olacak. Çünkü gidip gezdiğimiz yerlerde müzeler oluyor, işte mağaralar oluyor, ne bileyim böyle turistik gidilecek, çıkılacak yerler oluyor. Genel olarak müze kartı şeyinde de yazıyor yani.
Biz
Birçok yerde müze kart geçiyor.
3-4 sene önce İzmir'e Efes Antik Kent'e gittiğimizde çıkartmıştık.
Tabii.
O işe yaramıyordur herhalde. Milattan öncesine kaldı.
O yok bir sene, ömrü bir sene onun. O zaman çıkartmıştık, İzmir'de kullanmıştık.
Aynen.
Aydın'da kullandık. Nerede?
Tabii o zaman da yine böyle bir
Antalya'da kullandık. Muğla'da da herhalde girdik bir yerlere. Tam hatırlamıyorum ama.
Ege Akdeniz arasında bir gezimiz olmuştu.
Tamam. Kendine iyi bak.
Şimdi durduk, tekrar hareket ediyoruz. Amine yanımdaydı. Gördüğünüz gibi şu an yok. Yanımda uyuyakaldı. O yüzden arabayı durdurduk. Onu arka yatağa attık. Yağmur da bu arada bayağı bir başladı. Oldukça yavaş gitmeye çalışıyoruz.
70, 62, 75.
Özellikle ben. Özellikle yani bu konuda gerçekten hassasım. Çünkü hız yaptığımızda hemen böyle gözlerim yerinden çıkıyor. Şu an 60-70'te falan gidiyoruz. Şu kemerimi çıkartayım. Çeşme bulduk. Allah. Yani en arkayı göremiyorum ki.
Gel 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 gel.
Sen bana bir montumu ver be.
Ay, çeşme bulduk şu anda arkadaşlar. Depomuzu doldurabileceğiz. Çamaşırlarımızı yıkayabileceğiz. Dur. Montunu da vereyim.
Evet, bakayım akıyor mu akmıyor mu <laughs> o da var.
Doğru.
Tırcı da çeşme.
Ya depomuz bayağı bir indi. Ne oldu, var mıymış?
Akıyor.
Akıyor mu?
Şimdi yanaşacağız oraya. Yani var ya, çevremizi hiç temiz tutmuyorlar. Leş gibi. Şurada küçücük bir çeşme var. Yani etrafının içine etmişler yani. Burayı çöplüğe çevirmişler ya. Yazık günah ya. Biz de şimdi geldik. Her yer çamur zaten. Hava yağmurlu. Bayağı bir de yağıyor. Buradan depomuzun çoğunu doldurduk. Yani su bayağı bir az akıyor ama yağmur da çok yağdığı için çekim fazla yapmadım. Hemen hortumu dayadım, doldurdum. Yarısı falan doldu işte. Şimdi devam edeceğiz. Şimdi İnegöl'e doğru tekrardan hareket edeceğiz. Yolumuz açık olsun. Ve şu yani insanlığa yakışmayan bir görüntü. Leş gibi bırakmışlar ortalığı. Şimdi işte benzin aldık. Arkadaşa dedim şeyi şarja takayım. Aküyü. O da şey dedi. Ben karışamıyorum abi dedi. Şeye sorman lazım dedi, marketçiye dedi. Ben de marketçiye şey yaptım. O da sıkıntı yok abi dedi. Bir yarım saat dedim takayım dedim. O da sıkıntı yok abi takabilirsin dedi.
Vallahi Allah böyle insanların sayılarını arttırsın. Bu elektrik su işi biraz sıkıntılıymış arkadaşlar vallahi.
Fark etmiyor. Hangisini yiyelim bilmiyorum.
Yeter ki yemek olsun.
Çok mu acıktın? Başın mı ağrıdı? Arkadaşlar şu an Amine'nin başı ağrıdı. Canı ne istiyormuş? Bursa'ya geldik.
Pilav, tavuk, nohut, bir tane de ice.
Bir de nohut var yani.
Fark etmiyor. Hangisini yiyelim?
Acıktın, karnım doysun da hangisi olursa olsun diyorsun.
Anne pilava da söylesene amcalara. Pilavla nohut var mı diye söyle.
Tamam, sorarız bir, tamam mı? Soğuk olduğu için Amine'ye şapkamı, balaklavamı taktım.
Biraz şuraya götür anne. Şöyle şuraya götür.
Wow. <laughs> Evet. Nereye geldik? Nerelere geldik?
Evet, şimdi İnegöl'e geldik. Burada şu anda hava iyi gibi, yağmur falan yok. Sabah kahvaltısıyla duruyoruz.
Acıktık.
Özellikle yemek yemedik yolda. İnegöl'e kadar gelmişken yani köfte yemeden de gidilmez. Şimdi buranın <laughs> internetten de araştırdım, meşhur bir yeri varmış. Çok güzel bir cami var burada. Yıldırım Camii. 1402 diyor aşkım. 1402. Hey maşallah. Bu çınar da anladığım kadarıyla bayağı bir eski. Heh.
Süleymaniye, Sultanahmet taraflarına falan benziyor.
Çok güzel ya.
Bak çocuklar.
Evet, evet.
Şey böyle han yerlerine falan benziyor. Bayağı.
Tarihi kapalı çarşıymış burası da ama şu anda kapalı. Bir şey diyeceğim, bu arada biz aç kaldık. <laughs>
Kardan adamın topu.
Evet.
Ne güzel yapmışlar burayı böyle. Lokumpare.
Dönme dolap.
Çok güzel değil mi?
Çok çok güzel.
Ortadaki şey de dönüyor, farkında mısın?
Biz şu an Eskişehir'den falan ayrıldık. Dün gece Bursa'ya geldik. Burada konakladık.
Bursa İnegöl'e geldi.
İnegöl. Evet, Bursa İnegöl'e gelmiştik. Bursa İnegöl'de arkadaşlar Besler diye biz bir köfteci dükkanının ismini duymuştuk internetten. Ünlüymüş herhalde. Tam biz gittiğimizde dükkan kapanıyordu. Sonra böyle bir dolaştık ettik. Hacı Aziz İnegöl köftecisine denk geldik. Gerçekten çok lezzetliydi. Yani Beslere de girebilirsiniz. Böyle bir araştırma yapmıştık. Ama girdiğimiz Hacı Aziz İnegöl köftesinden de çok memnun kaldık. Girdiğimizde böyle çok güzel karşıladılar bizi. Gayet aile sıcaklığı hissedebileceğiniz yani, nezih bir dükkandı böyle.
Şimdi bir su çeşmeye denk geldik.
Evet.
Gerçi depomuz daha yeni dolu da. Yine dolduracağım. Bir daha bir daha su aramayalım diye fulleyeceğim şimdi burada.
Bu arada çamaşır astık. Çamaşır asma yerimizde bu şekilde yaptık. Çabuk kurudu. Ama neden çabuk kurudu biliyor musunuz? Webasto işe yarıyor yani gerçekten. Ben bu kadar tahmin etmiyordum.
Nereye gidiyoruz şimdi? Anne?
Hı?
Nereye gidiyoruz şimdi?
Ekmek getirseniz aşkım ya, hava soğuk.
Aç.
Amine ile ekmek getirin hadi az bir şey.
Acıktın mı sen? Gel.
Kedi de aç kalmış, şimdi ekmek vereceğiz ona da. Nasıl acıkmış ya.
Koparıp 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 da.
Oy.
Sen çok mu acıktın? Burada otobanın kenarında ne yapıyorsun sen ya? Aç kalıyorsun.
Yazık ya. Ne kadar üşümüş.
Gel şöyle köşeye.
Çok sevindi ekmek verdiğimizde. Acıkmış mı? Açmış karnı. Hiçbiri vermemiş yemek.
Evet ya.
Ama biz verdik çok.
Şurada da böyle bir uyarı yazmışlar.
Bu hani
Çocuklar.
bunlar keşke hortum girecek gibi olsa, hortum girmediği için bir de su da az akıyor ama beşlik şişelerle taşıyoruz işte böyle.
Şimdi. Elma.
Bu şey bir de hani devamlı akan sular bunlar.
Böyle bidonlarla.
Boşa akıyor yani. Devamlı aktığı için bunların ağızlarına genel olarak musluk koymuyorlar. Bu şekilde devamlı boşa akıyor yani. Aslında akmasa iyi ama depolasalar bir yerde daha iyi değil mi?
<laughs>
Ama bu şekilde aktıkları için şimdi 3-5 kere dolduracağız. Zaten neredeyse dolu.
Baba.
Onun için şey yapmıyorum. Depo zaten
Biz de suyun kıymetini anladık ya, boşa akan su olunca bir kötü oluyoruz.
aynen. Depomuz neredeyse dolu zaten ama biz 3-5 tur böyle atacağız. Daha sonra musluklu bir yer bulursak daha çok doldururuz.
Bildiğin bayağı trafik burası. Aşırı derecede İstanbul 2 diyorum ben Bursa'ya.
Aynen. Gel. <laughs>
Ne güzel.
Ya kim dedi bize kışın karavanla gezmeye çıkın diye? Kim dedi ya? Kim verdi bu aklı bize? Ne cesaret arkadaşım.
Kozahan burasıymış bu arada.
Ha, gezelim.
Aynen.
Şaka şaka. Bence her mevsimi yaşamak güzel. Yani soğuk havanın bile ayrı bir macerası oluyor ya bence. Hani karavan sadece yazın değil. Tabii yazın da güzel olur ama özellikle böyle kış severler için de ayrı bir macera oluyor.
Kış ayrı güzel, yaz ayrı güzel bence.
Biz Osmanlı kışı da seviyoruz. Yani soğuğu da seviyoruz. O yüzden dayanıklıyız. Ufaktan böyle bir çocuk için.
Endişemiz var. Ama Amine'nin de genel olarak soğuğa dayanıklıdır. İnşallah bir şey olmayacak. Oldukça turistlerin ilgisi de büyük buraya. Burası şey gibi. İstanbul'un Sultanahmet'i gibi.
Aynen.
<laughs> Neyse, bir hafızamı İstanbul'dan dışarı atabilir miyim artık? Lütfen. 1399 zamanında inşa edilmiş Ulu Cami. 4. Padişah Yıldırım Beyazıt yaptırmış buraya. Detayları biz şimdi ekrana getireceğiz. Hani durdurup okuyabilirsiniz.
Burada kahve koktu bence.
Kahve mi koktu?
Değil mi? Doğru değil mi?
Doğru doğru.
Yarışırsan onu yaparsa yarışmazsan yapma. Yani
Meşhur Kozahan'dayız değil mi?
Evet, meşhur Kozan'dayız. Burada çeşit çeşit, renk renk, desen desen böyle şallar, eşarplar, atkılar, ondan sonra
yemekler.
Seccadeler.
seccadeler, her şey mevcut.
Yemekler var.
Evet, Amine de kahve gördü zaten. Kahveyle yanında kahve.
Kahve kokuyormuş. Yanında çikolata veriyorlarmış.
Evet. Değil mi anne baba dedi. Evet kızım dedim. Çikolata da dedim muhakkak veriyorlardır dedim. <laughs> Onun dışında şu ortada gördüğümüz yukarıdan bir alan vardı. Orası şey mescitmiş. Ama içine şu an girilebiliyor mu bilmiyorum. Uzun çarşı. Şimdi buraya dolaşacağız. Hadi buraya da bir gezelim. Şimdi bir de kapalı çarşıyı gezelim.
Biz kapalı çarşıyı gezdik. Uzun çarşıyı gezdik.
Aynalı çarşıyı gezdik.
Aynalı çarşıyı gezdik. Kozahan'ı gördük. Ondan sonra
Camiyi gördük.
Ulu Cami'ye girdik.
gerçekten çarşıları çok güzeldi. Ben çok beğendim.
Tarih kokuyor. Her yer tarih.
Her yer tarih Bursa gerçekten. Camileri, tarihi, türbeleri, çarşıları. Şimdi rotamızda belli yerler var ama hani nerelere gideceğimiz ilk başta belli değil. Biz bir haritalara bakalım. Planlarımıza bakalım neler var. Şimdi arkadaşlar biz Uludağ'a çıkmak istiyorduk. Hani dedik ki teleferikle mi çıksak? Burada teleferik var. Ücretli tabii ki de. Yoksa arabayla mı çıksak diye böyle bir teleferiğin etrafında bir döndük. Bir yollara bakalım dedik. Ama şu an o kadar dar bir yol var ki solumuzda. Gidemiyoruz yukarıya doğru. Daha doğrusu dönemiyoruz. Karşımızda şey var, ev var. Aa, bir tane de araba geldi. Ne yapacağız şimdi? Geçebilir mi?
Böyle bir yan rampa ki araba devrilecek diye ödüm koptu var ya.
Yani her şey devrildi şu anda. Her şey.
Mahvoldu ortalık ya. Bir tane dökülen bir şey yoksa azıcık inelim de öyle şey yap istersen.
Şu an. Heh. Tamam. Hadi.
Bir daha dökülmesin.
İlerle bari sen. İlerle.
Yani çok rampa buralar ya.
Biz bu arabayla çıkamayız Uludağ'a. Ay. Mümkün değil bu araba.
Abi çok rampa baksana.
Gitmez.
O yoldan ben niye korktum biliyor musun? Dümdüz geliyorsun ya aşağıya çok rampa ya, araba sanki böyle yana devrilecek gibi oluyor.
Evet. Bayağı bir an döndü.
Bir de bunun biliyorsun süspansiyonu hafif. Allah Allah. Abi rampa nasıl bir rampaydı ya?
Kesinlikle. Evet, daha demin ufak bir deprem yaşadık.
<laughs> Ay.
Yoruldun mu?
500 metre yol geldim ama yoruldum. 500 metre. O dönüşte araba devrilecek gibi oldu ya. Ödüm koptu var ya. <laughs> Kalbim küt küt atıyor. Bursa gerçekten aşırı kalabalık.
Gezemiyoruz.
Yani İstanbul'dan hiçbir farkı yok. Araba çekecek yer yok. Yani büyük bizim arabayı bırak, büyük arabayı, küçük araba dahi çekilecek yer yok. Bir de hani bir de genel olarak hani her yer otopark olarak, yani her yer paralı.
Ki hafta sonu da değil şu an.
Genel olarak da hep para istiyorlar. Mesela bir de bizimki
Tencereleri topladım şimdi, onu da böyle dökülmüş. Uf.
Sinirim bozuldu biraz şu anda ya. Evet, benzinliğe girdik. Buradan su dolduruyoruz. İnanılmaz derecede hava soğuk şu an.
Hava sudan az bir şey su ekliyoruz. Bulaşık yıkamaya bile suyumuz kalmadı.
Aynen ya. Bulaşıkları yıkayacağım şimdi.
<laughs> Tuvalete bile giremiyoruz. Biraz dolduracağız, bir 5 dakika dolsun da. Ondan sonra yolda bulursak devam edeceğiz artık oradan doldurmaya.
Ya ellerim ya ne kadar soğuk ben korkuyorum ya.
Ha?
Kıpkırmızı olmuş ellerim tamam.
Baba ne aldın bize?
Peki.
Aa.
Bursa'ya gelmişken
Kestane şekeri mi yoksa?
bir tane şöyle kestane tatlısı aldım ve tabii ki ben kestane canavar olduğum için aşırı seviyorum kestane tatlısını.
Wow.
1 kilo kestane tatlısı aldım, şerbetli.
Evet arkadaşlar, biz gitmeye karar verdik ya.
Şimdi Bursa'dan gidiyoruz.
Olmayacak böyle. Yani ben şey çok istiyordum. Uludağ çıkmayı.
Çok kalabalık, yer yok.
Ama şimdi yer yok ve dedik ki buraya daha özel bir zamanda gelelim. Kafamız daha karavanı düşünmeden bir zaman diliminde gelelim istedim. Gerek yok diye düşündüm şu an, bilmiyorum. Hani aklımda kalmadı değil ama o yüzden uğrayacağımız belli noktalar var ama zaten trafik yani buranın İstanbul'dan hiçbir farkı yok.
Çok trafik ya. Adım adım her yer.
Nasıl ki biz İstanbul'da şey demiştik ya, karavan da İstanbul'da çok gezilmez demiştik. Şu an Bursa için de aynı şeyi söylüyorum. O şekilde gidiyoruz. Gerçekten çok güzel bir şehir. Ama karavansız gelirsek gezebilirim.